Şu üzerinde oturduğumuz İstanbul ve şu kubbesinin altında vaaz-ı nasihat dinlediğimiz camiler, bu memleket, bu vatan, bu gerçekler geçmiş ecdadımızın, geçmiş Müslümanların canını ve malını vermeleri suretiyle bize kadar gelmiştir. Eğer siz ve biz de geçmiş Müslümanlar gibi canımızı ve malımızı vermeye kararımız yoksa bizden sonraki nesiller düşman çizmesi altında ezilecekler demek. Çok tehlikeli bir hal var. Bugünkü Müslümanların gidişatı çok kötüdür. Allah yoluna canını ve malını vermiyor, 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 tırnağını bile vermek istemiyor. Nereye kadar gidersiniz? Müslüman Allah yoluna gayretini keserse, canını ve malını vermekten kaçarsa hangi cehenneme gideceğini düşünmesi lazım. Bu vatan senin olmaz ki. Eğer şimdiki Müslümanlar gibi, geçmiş Müslümanlar da sizin gibi keyfini zevkini düşünseydi, mağazasını düşünseydi, ticaret hanesini düşünseydi, senedini sepetini düşünseydi, yazlığını kışlığını düşünseydi de, odununu kömürünü düşünseydi de, Allah'ın dinini, memleketi düşünmeseydi, keyfine zevkine baksaydı, bugün Türkiye ve İstanbul sizin olmayacaktı. Bugün siz Müslüman olmayacaktınız. Bu camiler cami olmayacak, olamayacaktı. Öyleyse biz de mecburuz dinimize sahip çıkmaya, biz de mecburuz memlekete sahip çıkmaya, biz de mecburuz gerektiği an can ve mal vermeye. Yoksa geleceğimiz karanlık olur, istikbalimiz zindan olur, ne dünyanın ne ahiretin hiçbir saadetine ulaşamayız. Evet, çok tembel bir cemaatiz. Çok tembel bir cemaat. Allah'ın dinini bizimle alakası olan insanlara anlatmak, söylemek, teyipten, banttan, konuşmalarla, vasıtalarla İslam'ı yaymak hususunda bizim Müslümanlarımız kadar tembel bir Müslüman göremezsiniz.
Böyle işte oturup duruyor. Sanki göklerden Allah'ın melekleri gelecek de onlar Müslümanlığı yayacakmış gibi. Öyle bekliyor. Bu bekleyiş felaketin habercisidir. Bu bekleyiş felaket habercisidir. İnşallah Allahu Teala içimizdeki iyiler hürmetine, içimizdeki gayret sahipleri hürmetine cümlemizi de gayrete getirsin inşallah. Aziz müminler, mübarek Ramazan-ı Şerif iyice yaklaştı. Ramazan-ı Şerif diğer aylardan, diğer günlerden çok farklı tabii. Takdir etmeyeniniz yoktur. Bu Ramazan'a, bu mukaddes, mübarek, muazzez Ramazan'a girmeden önce yapacağımız birçok şeyler var. Yapmaya mecbur olduğumuz çok meseleler var. Hazırlıklarımız olmalı. Hazırlıklarımız olmalı. Maddi ve manevi İslam'ı desteklemek yolunda bir projemiz olmalı. Bir planımız olmalı. Yaptığımız bazı şeyler var. Sadece Ramazan'da oruç tutmakla kalmamalıyız. Oruç tutmakla işte kendini, nefsini biraz dizginlemiş olursun. Bu büyük bir hadise değil aslında. Hiç olmazsa mesela bir program hazırlayın. Geçen Berat gecesinde bir şeyler söylemiştim, İnşallah yapılmıştır. Bu sene Ramazan ayında hiç olmazsa bir program, fert fert, tek tek Müslümanlar olarak bir program hazırlamalıyız. Mesela hiç hiç yoktan bir Ramazan içerisinde, 30 günlük Ramazan içerisinde her bir Müslüman, siz mesela, her biriniz Ramazan müddetince 10 kişiyi namaza başlatmanın tedbirini almalısınız. 10 kişiyi mutlaka bu çirkin cemiyetten çalmalısınız. Misal olsun diye söylüyorum. 3 kişi olabilir. Hani sizin dışınızda siz nasıl namaz kılıyorsanız, günahlardan sakınıyorsanız, sizin gibi 10 kişiyi de bu Ramazan'da kurtarabiliyorsanız bir şeyler elde etmiş olursunuz. Kendinizi düşünmeyiniz.
Meyhaneleri, gazinoları, caddeyi, çarşıyı, kahvehaneleri, kumarhaneleri dolaşmak suretiyle mi? Bunun çeşitli yolları, temasları, teşebbüsleri olabilir. Ama her bir Müslüman bu seneki Ramazan ayında 10 kişiyi mutlaka günahlardan kurtarabilmenin programını hazırlamalıdır. Hiç olmazsa 10 kişiye dini kitaplar vermelidir. Hiç olmazsa 10 tane fakiri büyük ölçüde sıkıntıdan kurtarmalıdır. Geçmiş Ramazanlardan mutlaka farklı bir program uygulamalısınız. 10 tane çocuğa mutlaka Kur'an öğretmenin tedbirini almalısınız. 10 tane çıplak kadına mutlaka örtünmeyi temin etmelisiniz. Mutlaka bir şeyler yapmalısınız. Cemaati kurtarmak lazım. Öteden beri düşündüğüm bir mesele var. Eğer şu memlekette cemaatlar üzerinde, insanlar üzerinde çalışmalar devam etseydi de, cami yapmak için harcadığımız paraları, camilere döşemeye çalıştığımız halılar için ödediğimiz paraları, camilere döşemek için çalıştığımız Kütahya çinilerine verdiğimiz paraları, insanları ıslah etmenin yoluna verseydik, bugün o cemaat 100.000 cami yapacak bir güce kavuşacaktı. Durmadan cemaatler yerine camilerin yapımıyla meşgul olduk. Camilerin tabanına süslü süslü kıymetli halılar döşedik. Camilerin duvarlarına fayanslar, çinler döşedik. Mihrapları süsledik. Minberlere milyonlarca para verip mermerden minber yaptırdık. Ama o minberin üzerinde kimin hutbe okuyacağını hazırlamadık. Yanlış bir yol takip ettik. Nesil alabildiğine felakete sürüklendi. Cemaatler üzerinde çalışılmadı. Kur'an eğitimi hususunda çalışılmadı. Devlete tesir edilmedi. Hükümetlere tesir edilemedi. Kupkuru cami inşaatlarıyla kaldı hadise. Geçen seneden bu sene daha perişan. Bu sene daha kötüye gidiyor. Böyle giderse gelecek sene daha büyük kötüye gidecektir. Geçen sene kadınlar bu kadar açık saçık değildi. Bu sene sokakta dolaşan kadınların hangisi umumhane karısı, hangisi Müslümanın karısı vallahi belli değil.
Denizlerde yıkananların, kadın erkek denizlere girenlerin hangisi hayvan, hangisi insan vallahi belli değil. Böyle gitmez. Bu sene Ramazan'da her biriniz birer havari gibi 10 kişiyi kurtarmanın tedbirini almazsanız ecdadımızın bütün vebali boynunuza ait olsun. Ne yapacaksanız yapın. Ama 10 kişiyi kurtarmaya gayret edin. Kandıracak mısınız kandırın. Aldatacak mısınız aldatın ama mutlaka çekin onları ve kurtarın. Kendinizi vazifeli kabul edin. Sadece hocalara bakmayın. Sadece